İçimi bir yangın sarar, mümin senin için ağlar. Ümmet sana umut bağlar, özledik seni ey Tahem o. İçimi bir yangın sarar, mümin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslimi ala seyyidil evvelin vel ahirin ve habibi rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l emin ve ala alihi ve sahbihi'l gurril meyamin ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'du, değerli Müslümanlar, Allahu Teala Ali-İmrân suresinin 191. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ardı rabbena mâ halaqte hâzâ bâtilan subhâneke faqinâ azâben nâr. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünen ve derler ki Rabbimiz sen bunu boşa yaratmadın. Seni tenzih ederiz. Bizleri cehennem azabından koru. Evet değerli Müslümanlar, Allahu Teala bu ayette göklerin ve yerin yaratılışını düşünenleri övmektedir. Bu gökleri, yerleri, insanları yaratılışını düşünen, bu alemin yaratılışını düşünen, hayvanların, cansızların, canlıların yaratılışını düşünen kimseler Allah'ın kudreti ne kadar yüce olduğunu anlayıp imanlarını güçlendirmiş olurlar. Bu ayetten önceki ayette, yani Ali-İmrân suresinin 190. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. İnne fî halqis semâvâti vel ardı leâyâtin li ulil elbâb. Göklerin ve yerin yaratılışı Ayette bir eksik vardır okumamda. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin liulil elbâb. Yani göklerin ve yerin yaratılışında ve gece ve gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde aklı selim olanlar için çok açık ve net ibretler vardır. Yani bir kimse bu koskocaman gökleri düşünen bir kimse nasıl böyle havada durmuş? Bu güneş nasıl bir yerden çıkıyor, diğer yere batıyor? Bu ay nasıl çıkıyor? Yıldızlar nasıl çıkıyorlar? Aynı şekilde yeryüzünü düşünen kimse, insan kendini düşünen kimse, ben bebektim, sonra biraz yavaş yavaş büyüdüm. Ağız, burun, kulaklar, gözler, bu tür şeyleri düşünen kimseye Allahu Teala onu Kur'an-ı Kerim'de övmüştür. Zaten Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ey akıl sahipleri düşününüz, ey akıl sahipleri ibret alınız, tefekkür ediniz. Tefekkür bizim imanımızı güçlendirir. Hayvanlara baktığımız zaman bu nasıldır, şu nasıldır, bu yumurtluyor, bu doğuyor, bu süt veriyor. Hatta tut yaprağına baktığımız zaman onda büyük ibretler vardır. Koyun yiyor, süt veriyor. İpek böceği yiyor, ipek veriyor. Onun kokusunu arı alıyor, bal veriyor. Normal hayvan yiyor, dışkı veriyor. Burada yaprak aynı yapraktır ama neye dönüşmüş, nasıl dönüşmüş? Bu da Allah'ın dilemesiyle olur, Allah'ın yaratmasıyla olur. Bu da Allah'ın kudreti ne kadar yüce olduğunu göstermektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu İbn Abbas radıyallahu anhu der ki: "Tefekkeru fi mahlukatillahi ve la tefekkeru fi zatillah." Allah'ın yarattığı şeyleri düşününüz. Allah'ın zatını düşünmeyiniz. Çünkü Allah'ın zatı kesinlikle akıl ile düşünülemez. Akıl ancak yaratılmış olan şeyleri düşünebilir. Çünkü kendisi yaratılmıştır. Allah'ı asla akıl ile hiç kimse düşünemez ve Allah'ın hakikatına kimse ulaşamaz.
Allah'ın hakikatini Allah'tan başka kimse bilemez. Akıl ile, hayal ile düşünülemez. Bundan dolayı İbn Abbas radıyallahu anhu Allah'ın yarattığı şeyleri düşününüz demiş. Allah'ın zatını düşünmeyiniz. Allah'ın yarattığı şeyleri düşündüğünüz zaman imanınız güçlenir. Ama haşa Allah'ın zatını düşündüğünüz zaman şeytan araya girer, sizi şirke düşürür. Bundan dolayı deli Müslümanlar, tefekkür etmek, bu alemin yaratılışı, göklerin, yerlerin, insanların, hayvanların, canlıların, cansızları düşünmek kişinin imanı güçlendirir. Allahu Teala hepimizi tefekkür edip ibret alanlardan, imanı güçlenmiş olanlardan eylesin. Vallahu Subhanahu ve Teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.